Bugün sizin için gönderdiğimiz ilginç bir kaynağı Selim Geçimli'nin Yalan Yakalama Sanatı metnini e, masaya yatırıyoruz. Şey, hepimiz zaman zaman karşımızdakinin tam olarak dürüst olup olmadığını anlamaya çalışırız. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bu metin diyor ki, hani tek bir işarete bakarak mesela sadece göz teması kurmuyor diye hemen karar vermek pek de doğru değil. Amacımız ne? Bu metinden sizin için en kilit noktaları damıtıp yalanları sezme konusundaki temel fikirleri ortaya koymak.
Evet. Evet, metin aslında yalanın hayatımızda ne kadar yaygın olduğuna dair acayip tespitler yapıyor. Yani politikacılardan tutun pazarcılara kadar işin içinde çıkar varsa ya da bazen farkında bile olmadan herkesin yalana başvurabileceğini anlatıyor.
Öyle mi?
Hatta popüler kültürden bir örnekle hani o meşhur Lie to Me dizisi vardı ya, ona gönderme yaparak ortalama bir insanın on dakikalık bir sohbette üç kez yalan söyleyebileceği gibi valla bayağı çarpıcı bir iddiayı da aktarıyor.
Evet, bilirim. Ciddi misiniz? on dakikada üç yalan mı? Bu istatistik biraz şey, ürkütücü değil mi? Yani metin bunun gerçekten ortalama bir insan için geçerli olduğunu mu söylüyor? İnanılmaz.
Öyle iddia ediyor, yani kaynağın iddiası bu yönde.
Peki, o zaman bu metne göre birinin doğruyu söylemediğini nasıl anlayacağız? Sanırım sihirli bir formül yok değil mi?
Kesinlikle yok. Metnin en önemli vurgusu zaten bu. Tek bir belirti e, asla yeterli değil diyor. En az üç farklı tutarsızlık ya da şüpheli işareti bir arada görmemiz gerektiğini söylüyor.
Üç tane mi?
Evet, en az üç. Mesela hem gözlerini sürekli kaçırıyor, hem avuç içleri terliyor, hem de sorulan soruyla ilgisiz bir sürü laf ediyorsa, işte o zaman yalan söylüyor olma ihtimalini yüzde doksanın üzerinde görüyor metin.
Peki bu yüzde doksan rakamı ne kadar sağlam? Yani metinde belirli bir araştırmaya mı dayanıyor bu yoksa daha çok genel bir gözlem mi? Çünkü kulağa bayağı iddialı geliyor.
Metin bu oranın tam olarak kaynağını detaylandırmıyor, onu söyleyeyim. Ama birden fazla tutarsızlığın bir araya gelmesinin güçlü bir gösterge olduğu fikrini ısrarla savunuyor. Bir de şeye odaklanıyor, yalanın ardındaki motivasyonlara.
Motivasyonlar, yani neden yalan söyleriz gibi mi?
Aynen. Üçe ayırıyor. Çıkar sağlamak, korkmak ya da zarar verme niyeti. Mesela korkuyla yalan söyleyen birinin ses tonunda belirgin bir titreme olabileceği belirtiliyor.
Asıl mesele kişinin normal halinden sapmaları fark etmek.
Normal halinden sapma. Yani kişinin temel davranış çizgisini bilmek gerekiyor o zaman.
Tam olarak öyle. Beden dili ve mikro ifadeler, hani yüzümüzde anlık beliren o istemsiz mimikler, bunlar bilinçaltımızdan sinyaller veriyor. Normalde rahat konuşan biri, yalan söylerken belki sesi incelip tizleşebilir ya da fiziksel olarak kendini şöyle bir geri çekebilir.
Anladım, anladım. Metinde sayılan fiziksel ipuçları da ilginç geldi bana. Elleri arkada birleştirmek mesela ahlaki bir rahatsızlığa işaret edebilirmiş.
Evet, evet, onu belirtiyor.
Ya da parmakları birbirine kenetlemek veya saklamak özellikle kadınlarda diyor hatta içten içe bir küçümseme olabilirmiş.
Hı hı.
Kişinin aniden normal davranışından farklılaşması, enerjisindeki değişim veya daha sinsi diye tabir edilen bakışlar, bunlar da var.
En barizi de belki sözlerle bedenin çelişmesi durumu.
Kesinlikle. Yani biri size harika bir partiydi derken gözlerini deviriyorsa, Metin diyor ki siz o göz devirmeye daha çok odaklanın.
Aynen öyle. Sözlü ipuçları da bir o kadar kritik tabii. Gereksiz yere lafı uzatmak ya da aynı kelimeleri tekrar edip durmak. Bu, kişinin asıl konudan kaçtığını ya da belki de sizi bilinçaltında ikna etmeye çalıştığını gösterebilir.
Hmm.
Bir de şey var, detaylara boğma çabası. Hikayeyi daha inandırıcı kılmak için gereğinden fazla ayrıntı eklemek. Yazarın önerisi de ilginç burada. Böyle bir durumda en az yedi detayın doğruluğunu bir sorgulayın diyor.
Yedi detay mı? Bayağı spesifik.
Evet ve bunu yaparken de karşınızdakinin beden dilini gözlemlemeye devam edin diyor. Bir de klasikleşmiş bir tepki var tabii. Yalanı ortaya çıktığında aşırı ve gereksiz bir öfke gösterme hali. Bu da bildik bir savunma mekanizması aslında.
Evet, bu çok tanıdık geldi. Metnin dikkat çektiği bir diğer önemli nokta da yakın ilişkiler. Arkadaşlarımız, partnerimiz, ailemiz, onların yalanını fark etmek neden daha zormuş? Sanırım cevap biraz bariz, duygusal bağlar.
Tam üstüne bastın. Sevgi ve güven bizim o objektif bakışımızı ister istemez perdeliyor. Metinde örnekler de var. Annenin seni korumak için bir olayı biraz abartması ya da babanın otoritesini sağlamlaştırmak için geleceğe dair temelsiz bir endişe yaratması gibi.
Yani iyi niyetli yalanlar da işin içine giriyor.
Aynen öyle. İşte tam bu noktada metnin önerisi devreye giriyor. Resme biraz daha uzaktan ve objektif bakmaya çalışmak lazım. Karşı tarafın niyetini, beklentilerini anlamaya gayret etmek.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Şöyle bir tavsiye de var mesela. Diyelim borç isteyen bir arkadaşın var ve pek dürüst olmadığını seziyorsun. Ondan doğrudan dürüst olmasını rica ettiğinde onun vicdanına seslenerek yalan söyleme olasılığını azaltabilirsin diyor. Yani direkt yalan söylüyorsun demek yerine dürüstlüğe davet etmek daha etkili olabilir.
Anladım. Yani daha yapıcı bir yaklaşım.
Kesinlikle.
Özetleyecek olursak, bu metinden çıkarılacak ana fikir şu: yalanı yakalamanın garantili bir yolu böyle basit bir kontrol listesi falan yok maalesef. Tek bir mimiğe, tek bir söze takılıp kalmak yerine davranışlardaki genel örüntülere bakmak lazım.
Evet.
Çok güzel özetledin. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken, metnin üzerinde durduğu bence çok kritik bir soruyu size, dinleyicilerimize yöneltmek istiyoruz. Yalandan korunmanın ilk adımının aslında kendini iyi tanımaktan geçtiği söyleniyor. Peki, sizin kişisel dürüstlük tanımınız ne? Günlük hayatta farkında olmadan başvurduğunuz o küçük beyaz yalanlar oluyor mu acaba? Bu sorular üzerine düşünmek, başkalarının davranışlarını yorumlarken size nasıl farklı bir bakış açısı sunabilir? Bunu bir düşünün derim.